Kara kızı besleme çek.
Kara kız besleniyor.
Evet.
Nasıl içiyor Çınar?
Yaş gibi.
<laughs>
<laughs> Ses çok komik. Bu benim ikinci besleyişim.
İkinci besleyişim. Bir çek biberonu ne yapacak?
<laughs>
<laughs>
Pompa yapıyor sanki.
Cokkıdı cokkıdı cok. <laughs> Ay yere dök.
Anne bir de bunu bitirecek.
Sen de biberonla süt emerken böyleydin işte. Cok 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 cok. Bak. Çek de havası çıksın.
Yalısım lazım.
Doydun mu?
Hayır anne bitirsin dedi Hamdi teyze. Al.
Küstüm o iç, içmiyorum. Al sen iç diyor Çınar sana.
Hamdi teyze doymuş. Getiriyorum.
Kuzu, kara kız. Doydun mu? Ha? Boncuk. Biraz da ot mu yemiştin?
Arkadaşlar şimdi keçinin akşam yemeğini yediriyoruz.
Sabah çok iştahlıydı. Git be, telefonu yemeyeceksin, sütü içeceksin. Çınar gel.
Keçi.
Süt bende zannediyor.
Anne. Dün yüz üç mil, mil, milim içmişti.
Hmm, yüz üç değildir, yüz otuzdur.
Hayır yüz otuz işte. Ay Meryem.
Meryem sen de mi geldin?
Bir dakika geri gitsin. Çok eğlenceli. İç. Allah gözlerine iç.
Şapidik şupidik. Ara ver.
Şey süt, normal süt mü?
Hayır Meryem.
Ne?
Hayır süt tozundan.
Süt.
Yapalım.
Sen bize anlatsana Çınar, sütü nasıl yaptı Hamide teyzen?
Süt tozuyla sıcak suyu karıştırdı.
Bu karışma karışma.
Böyle çalkaladık. Al sana süt.
Hmm.
Atıyor ya bu. Bak hele.
Git götür onu, salla o zaman yatsın.
Bırakın şunu. Meryem. Meryem bile bırak.
Meryem de içecek herhalde süt.
Ben süt getireyim bak.
Allah Allah. Ne?
Anne bir Anne kendi sütünü versin annesi.
Vermiyor mu?
Allah Allah.
Sana vermiyor mu Meryem? Niye vermiyorsun Çınar ya süt ona?
Keçi ağzı değdi diye.
Çekiştiriyor Çınar ha. Havaya kaldır biraz.
Al sana hava.
Boynu koy <laughs> Çınar. Boynu sündü yazık annem ya. Çek biraz biberonun havası olsun. Bak ağzı yapışmış gelmiyor. Heh. Şimdi bir daha ver. Hayvanın boynu uzadı. Boynu uzun oldu.
Yüz metre. Hayır. Yanaşın.
Çınar yapma. Acımaz can annem.
Hayır.
Tutsun o da dokundursun elini.
Dokundur hadi. Ama içecek.
Oy iştahına. Sabah hepsini bitirmemişti. Şimdi bitirdi. Yok yine doydu herhalde. Ver bakayım içecek mi?
Yüz, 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 yüz.
Ver bakayım bir daha içecek mi? İçiyor demek ki doymamış.
Oha, doymadım mı? Bak, şimdi mi doydun?
Ne istiyorsun?
İç şunu. <laughs> İç şunu.
Çınar. Üstüne döküldü.
Ay, yüz milim kalmış. Aç ağzından, aç ağzından.
Doydu, sabah da o kadar içmişti.
Hayır, iki yüz milim kalmıştı şuraya kadar. Bugün yüz olmuş. Yüz azaltmıştı.